Çizgimden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan, bugün sizlerle <clears throat> ne oynuyoruz? Tabii ki de <clears throat> şey oynuyoruz. E, Modlu Survivor Free R. <clears throat> Evet beyler, şunları falan bulmuştum. Şunları tabii ki de alacağım. Düğme işime yarabilir. Beyler ben şunu, bu ne lan? Vay, ben bunu bulmuşum. Ha beyler, Flash'ın tunikesi gitti. Oha. Flash tunik. Beyler bekleyin. Neyse boş verin ya da. Abi niye çıkmıyor bunlar? Abi niye çıkmıyor? Neyse benim için iyi olur beyler. Bir dahakine ben hemen sorunu çözüp geliyorum. Gö- çözeceğim geleceğim. Bir dakika araya. Şimdi birazdan ev yapacağım. Ev yapıp da geleceğim hatta. Hmm, size. Beraber ev yapacağız. Ev beraber yapmayız da. İşte ev yapacağız. Evet. Şu ne? Oldu bir şey olmaz da. Ben alırım. H, bir H G C olarak beyler. yirmi üç level oldum. Siz yokken çok savaştım. Zehirlendim filan. Balık mürekkep ne işime yararsa alıyorum gene de. Üf, abi ne ne büyüdü ya. Şey. Abi boss yok, yaşasın. Evet arkadaşlar ben, oh my god. Ah! Ne oldu? Aa düş ölmedim. Bir saniye, ben nasıl ölmedim? Herhalde bu bunlar koruyor adamı. Ee, manam bitmiş bu arada benim ha. Mana doldurayım biraz. <clears throat> Neyse arkadaşlar, ee, şey ben hemen şu yeri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Game mode'u aldım. Niye aldım? Ee, arkadaşlar <clears throat> evi Game mode'suz büyük gerçek mod için yapamam. Zevkli olamaz. Olmaz yani. Ee, o yüzden ben de böyle yaptım. Şimdi buradan flag diye bir şey olmalı. Ee, ev yapacağız.
Bir saniye şöyle. Şöyle, şöyle ve şöyle olacak. Yani şöyle. Uzayacak tabii ki de biraz. <clears throat> Malikane yapacağım. Şey, evin altına böyle gizli tramvaylarla. Ya da yapmam. Tramvay değil de yani böyle oraya bir şeyler yapacağım. Öyle. Hmm. Tamam. Şöyle. La la la. Şimdi. Hmm. Bu arada ben şu... Aa, tekneler varmış. Hmm. Bu iki yere geçiyor söyleyeyim. Aa, ben de not e i item falan olmalı da yok beyler. Normalde olmalıydı ya. Ne oldu onlara? Oh. Beyler ben hemen geliyorum. Chess Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Devam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ev hazırlandı. Şuradan hemen şuna değmeden gidelim. Ee, eşyaları falan daha koymadım. Kapı. Ev böyle beyler. <clears throat> Buralar full ışık akşamları şey olmasın diye. Oraları sonra yapacağım. Buralar böyle, hemen binelim. Ve yerimize iki dakikaya gidiyoruz. Hop, unutmayalım. İnelim. Sen geri git gidiş yerine. Dur sen şöyle. Araba git bakayım. Şur. Şöyle yapsak olur bak. Böyle böyle. Girer misin artık? Tamam kalsın ya. <clears throat> İşte beyler şurada diamondlar falan var. Şunları hemen koyayım madenlerimi.
Yemekleri şöyle filan, malzemeleri full buraya koyalım. <clears throat> Rın. Rastgele ver işte. Hmm, bunda chest düzenleme yok değil mi? Bu mod paketinde yokmuş. Abi biz bir şey yapmayı unuttuk. Ha, şunlar görmüştüm, almayı unuttum bunları. Sizinle beraber alayım dedim. Copper herhalde bunlar. Dedim ama. Hemen G mod birden şurayı yapalım beyler. Ki siz... Ha, bir saniye. Tabii ki de bizde hile yok. <clears throat> Sade evi iş yaptık G modda. <clears throat> Şimdi böyle artık kuleye gidebiliriz. Hemen eve gitmeliyiz şuradan. Gider misin çocuk? Allah seni ne yapmasın. Yürü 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 yürü. Yürü lan. Heh, yürü. Yürü. Yürür müsün oğlum? <clears throat> Tamam, böyle kalsın. Şuradan maden gördüydüm, ona inmeye gidiyorum. Hmm, ben torç almadım değil mi yanıma? Torç almalıyım. He, bu arada yaratıklar geldi. O sorunu buldum. <clears throat> Şöyle. Ee, dur ya, nereden yapılıyordu? İki el koyma. İşte bunu nereden koyuyordum? Hı, hatırladım. Bir şöyle. Şöyle. Oradan yanlış yaptım gene ya. Şöyle şöyle böyle. Tamamdır.
Oh my god. Abi. Ne oluyor lan? Kömürümüz varmış biraz. Şuradan taş toplayalım ki. Şuraya yapalım. Oo. Aha da aha da aha da. Kırarım ya ben bunları. Dağılmak istemiyorum. Gidebilirsin. Bilmiyorum ne olduğunu. Alüminyum yazıyordu da önemli bir şeydi bence de, onu attım artık. Bu ne lan? Bu ne madeni? Copper ore mu? Bu da mı copper lan? Ya bu da copper, bu da copper. Ama o başka moddaki copper demek. Şöyle hemen. Bu arada kimin modunu kullanıyorum? Batuhan Çelik'in modunu kullanıyorum. Abi bu ne ya? Diyor kaç dakika oldu bakayım hemen. Bakarım, geleceğim şimdi birazdan. Neyse arkadaşlar hemen bakıp. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuz yirmi dakika falan olsun. Yok, on beş on altı dakika olacak. Senin ağzına vururum ya. Ağzına... Ne yapıyorsun sen ya? Ya ben de şimdi niye olmuyor ki ya? Beyler devamı gelmesi için like ve beğeni. Bu arada bundan sonra mod nasıl indirilir göstereceğim. Hmm. Şöyle. Yok.
Sebebi neydi ki ya? Sebebi neydi buraya koymanın yani? Copper'lar önemli. Eşya yapılır bunlarla kesin. Şu an niye bakamıyorum ben ya? Ya bir git ya. <clears throat> Çok iyi ya. Yerde gidiyor gerçekçi gibi, baksanıza. Evet arkadaşlar, ileriki bölümlerde belki arkadaş falan getirebilirim. Yani bazı kişiler getirebilirim. İndirip. Hmm, Ahmet olabilir bak. Ahmet'i sorarım. Ahmet'le video çekeriz. Neyse ben sonra toplarım sizi yokken. Flash'ın üstüne bulduk ya. Biz çok iyi ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugünlük de bu kadar. Ee, ben hemen şurada işimi açayım. Ha, tamam, bugünlük de bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, siz yapmasanız bile ben e, like ve işte beğeni atmazsanız bu videonun devamı gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Hemen mod yüklemeyi de atayım. Geliyorum. Görüşürüz. Ee, abone olmayı ve şeye like atmayı unutmayın. Erdem'in kanalında da abone olun. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür.